Kanunu çıkmalı mutlaka. Çünkü o kanun çıktığı zaman onunla kimin ezileceği bellidir. Onunla P K K'ya katiyen bir şey yapılamayacaktır. H D P'de katiyen bir şey yapılamayacaktır. Başkasına da bir şey yapılamayacaktır. Merkezi yurt dışında, yurt dışından beslenen, desteklenen hiçbir zümreye bir şey yapılmayacaktır. Şimdiye kadar kanunlar, çocukken bir piyese seyretmiştim. Kralın oğlu babasına diyor ki, babacığım diyor falanlar tecrit edildi ama suçlu saraydan birisiydi. Oğlum diyor bilmez misin diyor, kanunlar zayıfları ezmek için ortaya konulurlar. Ve yine birilerini kıskaca almak için mi filan diyor. Şimdi bu bir gaile, bir beladır yani. Siz bunun endişesiyle tir tir titrersiniz. İşte uhrevi hayat albenize girer bu yani. Ve lenebluvennekum bişey'in minel havf. Daha büyüğü de olabilir bunun. Acaba dine ne yaparlar bu insanlar? Acaba tamamen dini mektepler kapatılır mı? Acaba tamamen ilahiyat işlemez hale getirilir mi? Acaba değişik yerlerdeki insanlarda ifade edilir mi? Acaba çağın hadisesi diye adlandırdığımız bütün dünya çapındaki bu eğitim faaliyetlerine bir kötülük yapılır mı? Bunlar bizim milletimizi anlatma yolunda Allah rızası için Cenab-ı Hakk'ın namını duyurma yolunda bir yoldur, bir yöntemdir, bir vetiredir. Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla başlamıştır. Ve bunlar olmazsa biz yaşamayı da arzu etmeyiz. Ve bunlarla bir yere varmayı da düşünmeyiz. Biz sadece isteriz ki herkes bizim sevdiğimiz insanı sevsin. Sevsin sevdiğimizi, bütün cihan, bütün alem sevsin. Derdimiz budur. Ve onun rızasına mazhar olalım. Şimdi siz bu korkularla kıvranırken hakikaten ahirete ait mahiyetiniz itibariyle siz farklı güzelliklere ulaşırsınız. Vel cu'i diyor, açlıkla. Bunun en basiti Ramazan-ı Şerif'te oruç tutmanızla. Tutuyorsanız pazartesi, perşembe ara oruç tutmakla. Allah bunlara değerler üstü değer yüklemiş. Cenab-ı Hak o kıymetleri de sizin manevi hayatınızın içine katacak. Ve naksi minel envali vel enfüs diyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin Ebu Ubeyde'yi Hazreti Ali'ye gönderdiği zaman Müsameretül Ebrar'da söylediği gibi dışarıya çıktığımız zaman içeriye girme teminatı yoktu. İçeriye girdiğimiz zaman dışarıya çıkma teminatımız yoktu. Bıçaklar, o zaman bıçaklar vardı. Bıçaklar gayz ile bileniyordu. Şimdi başka şeyler bileniyor, zağlanıyor, yağlanıyor. Kılıçlar başımızda kavisler çiziyordu. Ölümü göze almadan birine bir hakikati anlatmak çok zordu. Çünkü ona propaganda derlerdi ve dini propaganda yasaktı. Dini anlatmak yasaktı. Bunun gibi yani. Şimdi bunlar Tabi can emniyeti de olmuyor. Ondan sonra mal emniyeti de olmuyor. E bunlar bütün hukuk sistemlerinde korunma altına almış şeylerdir. İşte hukuk devleti olduğunu iddia eden devletlerde ve ülkelerde teminat altında olmaları lazım gelen şeyler. Ve semerat diyor ve beşşiri sabirin, bütün bunların karşısında yap diyor ki sen müjdeleyeceksen bunları müjdele diyor. Demek ki müjdelenmek için esasen böyle bir çemberden, feleğin çemberinden geçmek lazım. Bu da halk ifadesi. Yani yerinde Allah Celle Celaluhu sağanak sağanak belaları başınızdan yağdıracak sizin. Ama seviyesine göre. Çünkü orada da Allah Celle Celaluhu hakimdir yani. Hikmeti aynı zamanda bela ile insanların seviyesini yükseltmeyi murat buyurmuşsa şayet, onunla insanların dinden dönüp başka şey olmalarına da fırsat vermez. Biraz seviyeye göre gönderir belayı. Onun için buyurulmuş eşeddün nas belan el enbiya sümmel emsel fel emsel. Bazı rivayetlerde sümmel ulema, sümmel evliya, bazı rivayetlerde sümmel evliya, sümmel emsel fel emsel. Esas temel espri burada sağlam. Belanın en çetini, en zorlusu enbiyanın başına geliyor. Sonra seviyesine göre. Derece derece, mertebe mertebe. İmam-ı Rabbani Hazretleri bir diyor ki sabredenler diyor. Bunlar önemli bir mertebe ihraz etmiş insanlardır. İkincisi şehadet diyor. Fakat o şehadetteki kastı esas şuhut yolunun yolcuları. Mesleğinin esasıdır bu. Bu işe talip olanlar. Üçüncüsü sıddıkiyet mertebesidir. Dördüncüsü de nübüvvet mertebesidir diyor. Şimdi o zaman Cenab-ı Hakk'ın sağanak sağanak gelen belaları da evvela enbiyaya herhalde, sonra sıddıklara ve sıddıkiyet mertebesi esrar-ı nübüvvete açık olan kapıdan bakanların mertebesidir diyor. Tebaiyetle dahi olsa peygamberin mazhariyetini paylaşan demektir diyor. Cenab-ı Hak sevdiklerini Alvar İmamı'nın dediği gibi o bir belaya diyor da hepsini ayrı bir belaya demek yerinde kullanıyor. Fakat sanki orada bin belaya müptela eder demek kesretten kinaye daha uygun gelir gibi yani. Ben o mısrayı okurken bin belaya Allah seviyorsa ezelden takdiri huda o sevdiği kulları bin belaya müptela eder, ediyor. Yine bir hadis-i şerifte ifade buyurulduğu gibi yani insan çoluk çocuğuyla esas imtihan olur, eşiyle imtihan olur, ailevi huzur onunla imtihan olur. Bir yönüyle belki hizmete kendini adamıştır, onunla imtihan olur. Arkadaşlarıyla imtihan olur burada. Hep böyle her şey gönlüne göre hareket etmez. İslam'ın kaderiyle yakından alakadar oluyorsa İslam'ın kaderi adına endişe duyulacak şeylerle hep imtihan olur, imtihan olur. Ama bunlar onun mahiyeti maneviyesine hep birer renk, birer desen, birer şivi olarak aksederler. Bir renklilik kazandırır ona. Öbürleri flu olur yani. Monoton olur.
Çok sevimli olmayabilir. Yani siz nasıl o türlü böyle renkli şeyleri, nakışlı şeyleri hele anlıyorsanız ondan, desende tam desen tutturulmuş şeyleri takdirle karşılıyorsunuz. Allah huzurunda da böyle baş döndürücü desenle onun huzuruna giden kullar herhalde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onları ifade buyururken buyuruyor ki, Enbiya onların haline gıpta eder diyor. Ancak ibadet-ü taat da insanı yorabilir. Yani ibadet-ü taat her zaman aşk-ı şevkle insan yerine getiremeyebilir. Heyecan yorgunu olabilir insan, aşk yorgunu olabilir, iştiyak yorgunu olabilir insan. Oysa ki bunlar bir işe derinlik kazandıran şeylerdir. En tehlikelisi de insanın ihlas yorgunu olmasıdır. İhlas dediğimiz şey biraz evvelki o albeni içinde düşünün, onda ayrı bir derinliğe vesiledir. Yani bazı şeylerde öyle bir örgü kullanılmıştır ki, siz ona dikkatle bir nakşı esas alıp, esas nakşı yakalayıp da onu esas alıp imanı nazar ettiğinizde orada ciddi derinliklere ulaşabilirsiniz. İhlas meselenin manevi derinliğini temin eden şeydir. Manevî buğdudur o meselenin. Dolayısıyla onun mükafatını ancak Allah verir. Çünkü o Allah'a ait bir şeydir. Onun için o derinlik de çok önemlidir. En tehlikeli yorgunluk ihlas yorgunluğudur. İnsan ihlas açısından yorgun olursa, yorgun düşerse, yani Rabbim bana bu şeyleri emretmiş, başka beklentiye girmem doğru değil ki benim. Fasıl beklemem doğru değil ki, mevsim beklemem doğru değil ki benim. Bana dese ki kış mevsiminde tohumu toprağa saç, saçmam lazım benim. Emredildiği için yapmam lazım. Ve geriye dönüş meselesi onu beklememem lazım benim. Sadece ona talip olmam yeter bana. Ben ona talibim diyeceksin. Onun namı celilini aleme duyurmak bu mevzuda en büyük vesiledir yani. İşte bu hususlarda yorgunluk, bu sizin heyecanınıza da akseder, aşkınıza da akseder, iştiyakınıza da akseder. Siz ibadet-ü taatı yerine getirirken her zaman öyle canlı olamazsınız. Burada istidrada arz edeyim, İnsan her zaman ibadet-ü taata canlı olmaz. Fakat her zaman canlı olmaya çalışmalıdır. Ve çok defa Allah'ın izniyle canlı olmalıdır bir insan. O meseleyi böyle ilk defa duyuyor gibi, o maide-i semaviyeyi gökten yeni inmiş, Efendimiz tarafından misafirlerine sunulmuş gibi öyle almalı, ağzında onu öyle duymalı, gözünde öyle duymalı, kulağında öyle duymalı, bütün benliğinde öyle hissetmeli. Onu öyle duymaya çalışmalıdır. Duymaya çalışmadan duyulmaz yani. İnsan zorlamadan duyamaz onu. Her zaman zorlayacaksın. O iradenin hakkını vereceksin. İradeni ortaya koyacaksın. Allah Celle Celaluhu şart-ı adi planında iraden adına ne kadar varsan seni o kadar var kabul ediyor. Niye iradenle koskocaman bir dünya kesilmeyi düşünmüyorsun? Neden iradenle bütün ahireti dolduracak, herkesin dikkatini üzerinde toplayacak, hakikaten merkezi bir nakış haline gelmek istemiyorsun?
Madem Allah senin iradene bağlamış. Dün de geçtiği gibi burada tenasüb illiyet prensibi de aranmıyor yani. İlla kozalite olacak. Sen ortaya koyduğun şey, verilen şey denge olacak. Öyle değil. Sen iradeni Allah'ın adını ila etme istikametinde, onun rızasına ulaşma yolunda kullanacaksın. Onun kıymet harbiyesi neyse odur. Allah onun karşılığında dünyalar kadar lütuflarda, ihsanlarda bulunacak. Şimdi bunun gibi musibetler karşısında da ne kadar musibet gelirse gelsin, işte dendiği gibi sizin hepinizin de çok defa mırıldandığınız gibi, gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, lütfun da hoş, kahrın da hoş veya bir ağızla konuşulurken şöyle denir, senden o hem hoş hem bu hoş, o da hoş, bu da hoş demektir bu da. Onda da hep canlı olma yani. Ne zaman ne gelirse gelsin, onu öpme başına koyma. Çok şükür, demek kulunla muamelede bulunuyorsun. Demek hala benim gibi böyle kaçakları bile sen insan yerine koyuyorsun. Lütfun ne geniş senin, teveccühün ne geniş senin. Aynen öyle. Günahlar karşısında da her zaman böyle dipdiri olma. Bunların hepsinde rıza derinlikli yaşama ve dolayısıyla hep aşk itibariyle, şevk itibariyle, heyecan itibariyle hep canlı kalabilme. Günah deryasına atsalar bile bir şey bulaşmamalı sana. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittibâh ve erinel batıle batılan verzukna ictinâbeh ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ve sellem.